1662'de İngiltere'ye gelen bir gelin çeyizinde getirdikleriyle bir ulusun tarihine damga vuracağından habersizdi. O yıl İngiltere Kralı 2. Charles ile Portekiz Kralı'nın biricik kızı Catherine evlendi. Catherine yeni ülkesine giderken Portekiz'deki zenginlerin içmeyi çok sevdiği çay bitkisinden yanına aldı. O yıllarda İngiltere'de çay sadece ilaç olarak kullanılıyordu. Fakat yeni kraliçe deyim yerindeyse her gün çay içmeden kendine gelemiyordu. Onun bu alışkanlığı önce saray çevresindekilere, sonra imparatorluktaki tüm zenginlere yayıldı. Britanyalılar bir ritüel şeklinde porselen bardaklarda içilen çaya süt de eklemeye başladı. Tabi bu sırada gariban halkın bu lezzete erişme şansı yoktu. Erişse bile satın alacak parası yoktu. Twinings markasının da sahibi olan Richard Twinings, çayın halka da erişmesi gerektiği konusunda İngiliz yöneticilerini ikna etmeyi başardı. Çayın üzerindeki vergi %119'dan %12,5'a düşürüldü. Böylece çay İngiltere'de herkesin ulaşabildiği ve içmekten keyif aldığı bir içecek haline geldi. Bugün Birleşik Krallık'ta günde yaklaşık 100 milyon bardak çay içildiği tahmin ediliyor. Her ne kadar yüksek gözükse de Türkiye'de çay içme oranı İngilizlerden %62 daha fazla. Yani konu çay tüketimi olduğunda ünlü düşünür Nihat Doğan'ın da dediği gibi İngilizlerin ruhu bizim ruhumuzun önünde diz çöker ve tövbe ister. Hoşçakalın.